Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün on birinci sınıf analitik geometri konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Noktanın ve doğrunun analitiğini inceleyeceğiz. Fakat şunu söylememe izin verin. Analitik geometri arkadaşlar sadece T Y T'de ve A Y T'de sorulduğu için değil. Aynı zamanda önemli bir matematik altyapısı olduğu için de önemli arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfta analitik geometri ile ilgili olan, analitik düzlemle ilgili olan pek çok şeyi görüyorsunuz. Ama fark ediyorum ki pek çoğunuzun analitik geometri, analitik düzlem bilgisi çok da iyi değil. İşte oradaki noktalar, doğrular nasıl davranıyor, şekiller nasıl hareket ediyor, işte bölgelerin anlamı nedir vesaire. Buralarda eksiklikler olduğunu görüyorum. Bu eksiklikler olduğu zaman da ilerleyen konulara geçmek, ilerleyen konularda başarı göstermek biraz daha zor olabiliyor. O yüzden analitik geometri konusuna özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Bir diğer konu arkadaşlar kanalımızın doğasıyla ilgili. Kanalın izlenmelerinin yarısı abonelerden, diğer yarısı abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Bu demektir ki arkadaşlar gölgeler arasından gelip böyle ninja gibi işte videoları izleyip gidenler var. Lütfen bunlardan olmayın, lütfen ninjalardan olmayın. Gelin kanalı kanala abone olun, arkadaşlarınıza önerin, videoları beğenin, etkileşime geçin, yorumlar yazın. İşte bir hata varsa onun düzeltilmesine yardımcı olun veya işte bir övgüden bahsediyorsanız veya bir eleştiriniz varsa bunları mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Yöntemimiz ne? Yöntemimiz arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı matematik öğretim programındaki kazanımlardan ilerlemek. Kazanımları veriyoruz. Sonrasında tanımlarımız var. Burada bayağı bir tanım verdik. Tahta bayağı dolu. Sonrasında örnekler çözüyoruz. Örneklerimiz arkadaşlar oldukça kaliteli örnekler. Karekök Yayınları'nın ilgili kitaplarından geliyor. Karekök Yayınları'na da buradan tekrardan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Karekök Yayınları'nın bu videoyla ilgili kitaplarında videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan da ya da farklı satış kanallarından bu kitaplara erişebilirsiniz. Hadi geçelim konumuza. Şimdi kazanımımız diyor ki arkadaşlar, analitik düzlemde iki nokta arasındaki uzaklığı veren bağıntıyı elde ederek problemler çözer. Ha, şimdi öncelikle biz analitik düzlemi tanımlayalım. Sonrasında oradan iki nokta arasındaki uzaklığa gidelim. Şimdi analitik düzlem dediğimiz şey arkadaşlar, şurada tanımını verdik. Bir düzlem üzerinde dik kesişen iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi, bunun üzerinde bulunduğu e, dik koordinat sisteminin üzerinde bulunduğu düzleme de analitik düzlem diyoruz. Bakın burada bir analitik düzlemimiz var. Şu düzlem analitik düzlem arkadaşlar. Üzerinde dik koordinat sistemi tanımlanmış. Dik koordinat sistemi nasıl tanımlanıyor? İki sayı doğrusu dik kesişiyor arkadaşlar. Nerede? Orijinde kesişiyor arkadaşlar. Yatay ve düşey eksenlerin kesişim noktası olan O sıfır sıfır noktasına başlangıç ya da orijin diyoruz. Ben orijini daha çok kullanıyorum. Yatay eksene x eksenine apsis ekseni, y eksenine ordinat ekseni diyoruz. Bunlar sekizinci sınıfta da gördüğümüz bilgiler. Bir nokta P A B ile gösterilir. A'ya P noktasının apsisi, B'ye de P noktasının ordinatı denir. P A B noktasının x eksenine uzaklığı mutlak B, y eksenine uzaklığı mutlak A'dır. Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Öncelikle gelelim. Şimdi analitik düzlem bana neden gerekli? Şimdi Biz arkadaşlar nerede olursak olalım bir şeyin yerini söyleyebilmek için başka bir şeyi merkez alıp ona uygun bir koordinat sistemi belirlememiz lazım. Şimdi neyden bahsediyorum? Örneğin bir gezegenin yerinden konuşuyorsunuz. Diyelim ki Mars'ın yerinden konuşuyorsunuz. Mars'ın Mars'ın yerinden konuşmak için ya işte Güneş'i ya Dünya'yı ya Mars'ı merkeze alıp kendinizi ona göre konumlandırmanız gerekiyor. Yani matematiksel olarak kendi konumunuzu açıklamanız gerekiyor. Ya da başka bir şey, Google Maps'e bakıyorsunuz değil mi? Haritalara bakıyorsunuz. Haritalara baktığınızda her bir noktanın iki koordinatı var değil mi? İşte enlem ve boylam olmak üzere. Burada ne yapıyor? Bir başlangıç noktası belirliyor. Başlangıç noktası işte meridyenlerin Greenwich, işte şeyin işte ekvator, ilk e, paralel ekvator olarak belirleniyor. Sonrasında bu ikisinden bir referansla noktalar e, yerleştiriliyor değil mi? Noktalar ona göre yerleşiyor daha doğrusu. Yerleştiriliyor demeyelim de. Dolayısıyla bizim bir şeyin yeriyle ilgili konuşmamız durumunda ne yapmamız lazım? İşte koordinat sistemine, dik koordinat sistemine, bazen iki boyutlu, bazen üç boyutlu dik koordinat sistemine ihtiyaç duyuyoruz. Üniversitede doğa bilimleri ya da işte mühendislik gibi bölümler okuduğunuzda arkadaşlar bunun üç boyutlu versiyonunu, daha da alengirli hallerini göreceksiniz. Şimdi analitik düzlem üzerinde dedik ki bir nokta x ekseni var, y ekseni var. Bir noktayı da arkadaşlar P A B ile gösteriyoruz dedik. Mesela burada A noktasını üçe bir olarak göstermiş. üç nerede? Bakın x ekseninde üç ile y ekseninde birin kesişim noktası üçten çıkan doğruyla birden çıkan doğrunun kesişim noktası ne yapıyor? A üçe bir noktasını oluşturuyor. A üçe bir noktasının x eksenine uzaklığı dersek bakın şurası değil mi x eksenine uzaklığı? Burası kaç birim? Bakın dikkat ederseniz bir birim değil mi? Çünkü şurası da bir birim. O zaman burada bir birim. Y ekseninin uzaklığı bakın orada şurası. Burada üç birim değil mi? Peki bunu ben nasıl göstereceğim veya negatifse nasıl göstereceğim? Örneğin C noktasından konuşuyorsam C noktasının y eksenine şey x eksenine uzaklığı diyelim. Şurası bakın üç birim. Y ekseninin uzaklığı bakın burası iki birim. Ne yaptım? Uzaklıklara dönerken pozitif aldım. Neden pozitif alıyorum? Mesafe negatif olamaz. Dolayısıyla neyi kullanmam lazım? Mutlak değeri kullanmam lazım. X ekseninin uzaklığı mutlak B, Y ekseninin uzaklığı mutlak A. Bakın A B noktası için. Geldim örneğime. Başka bir şey söylemem gerekiyor mu diye düşünüyorum. Sanırım yok. Geldim örneğime arkadaşlar. Örneğimde diyor ki A ve B reel sayılar, gerçek sayılar. A, A eksi ikiye B artı dört noktası x ekseni üzerindeymiş. Ha. Şimdi x ekseni üzerinde olup y ekseninin uzaklığı dört birimse A artı B kaç olabilir? Buradaki diğer noktaları incelemedik. Şimdi inceleme fırsatımız var. Bakın F eksi ikiye bir noktası x'i eksi ikide y'si birde. D eksi üçe sıfır noktası bakın x'i eksi üçte y'si sıfırda. Ha, dikkat ederseniz x ekseni üzerinde olup diyor. Bakın x ekseni üzerinde olan bir nokta var elimde, D noktası. D noktasının ordinatı yani y'si kaç? sıfır dikkat ederseniz.
Aynı şekilde, aynı şekilde şuradan bir nokta alsaydım. Mesela bu noktaya da K noktası diyelim. K noktası y ekseni üzerinde bir nokta. X'i kaç? Bakın sıfır, görüyor musunuz? sıfır. Y'si kaç? üç. Ha. O zaman şöyle diyorum. X ekseni üzerindeki bir noktanın ordinatı sıfırdır. Y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi sıfırdır diyebilirim. G noktası burada üçe eksi ikiyi birleştirmiş. üçe eksi iki noktası olmuş. C noktasını zaten daha önce söylemiştik. Bir de burada B noktası yapmışım. O da bire sıfır olarak verilmiş. Şimdi gelelim buraya. X ekseni üzerinde olup X ekseni üzerinde ise bakın şurada söyledik. Neydi? Y'si sıfırdı. Ha, o zaman şu B artı dört dediğimiz arkadaş sıfır olacak. Buradan B ne gelecek? Eksi dört gelecek. Soruda bana ne sormuş? Soruları doğru düzgün bazen okumuyorum heyecanla. Y ekseninin uzaklığı dört birimse A artı B kaç olabilir? Ha, Y ekseninin uzaklığı da mutlak değer içinde A eksi iki değil miydi? Bunu mutlak değer içine aldığım zaman Y eksenine olan uzaklığı görüyordum. Mutlak A eksi iki dörtmüş. O zaman bu A eksi iki sayısı ya dörttür ya da nedir? Eksi dörttür arkadaşlar. Eksi ikiyi karşıya atarsam A eşittir altı veya eksi ikiyi karşıya atarsam artı iki diye geçer. A eşittir eksi iki olur. A artı B kaç olabilir? A artı B arkadaşlar eksi dört artı altıdan iki olabilir. Aa, şunu başka bir renkle yazayım. Şöyle morla yazayım. A artı B eksi iki olabilir. Bakın eksi dört ile altıyı toplarsam, pardon artı iki, özür dilerim. Ee, ya da A artı B eksi dört ile eksi ikiyi toplarsak ne olur? Eksi altı olur. İki farklı değer alır. Gelelim bölgelere. Bölgeleri başka bir sürü konuda da gördünüz ama tekrardan hatırlatmakta fayda var. Özellikle trigonometride çok kullandık. Eksenler üzerindeki noktalar bölgelere ait değildir dedik. Bölgeleri nasıl başlıyoruz arkadaşlar? X'in ve Y'nin pozitif olduğu bölge birinci bölge. Sonrasında saatin dönme yönünün tersi yönünde dönüyoruz arkadaşlar. Bakın birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge diye gidiyoruz. Birinci bölgede X'ler de Y'ler de apsisler de ordinatlar da pozitif. İkinci bölgede apsisler negatif, ordinatlar pozitif. Üçüncü bölgede her ikisi negatif. Dördüncü bölgede de apsisler pozitif, ordinatlar negatif. Hadi devam edelim. Geldik kazanımımızın can alıcı noktasına. Ne yapacağız? İki nokta arasındaki uzaklığı tanımlayacağız. Ondan önce bir örneğimiz var. Sonrasında bir basit örnek, bir de güzel bir örnekle bu işi bitireceğiz. Geldim buraya. Şimdi A noktası m kare n ve mn küpmüş. Yani apsisi m kare n. Ordinatı da mn küpmüş. Tamam. Noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre. Şimdi ikinci bölgeyi düşünürsem hemen şöyle siyahla yazayım. İkinci bölgesinde olduğuna göre. Şimdi birinci bölge buraydı. İkinci bölge burası. O zaman apsisi negatif, ordinatı ne olacak? Pozitif olacak bu noktanın. Güzel. Güzel. Olduğuna göre B N M noktasının konumuyla ilgili ne söylenebilir? Güzel. Şimdi o zaman şu vatandaş apsis negatif, ordinat ne dedik? Pozitif olacak. Bakın ikinci bölgede olduğu için. O zaman m kare çarpı n sayısı sıfırdan küçük olmalı.
Diğer taraftan m çarpı n küp sayısı da sıfırdan büyük olmalı. Ben buradan hangi sonuca ulaşıyorum? Şu sonuca ulaşıyorum. Şuradan ilerlersem. Bir kere m kare daima pozitiftir değil mi? Daima pozitiftir. Neden? Bir sayının karesini aldım çünkü. Bir sayının karesini aldığım anda pozitif bir şeye ulaşırım. Fakat pozitif bir şeyi, m kareyi yani ne ile çarptığımda ne olmuş? Negatif bir şey olmuş. O zaman n sayısı negatif olmalıdır. N sıfırdan küçük. Bunu bulduk. Ha. Demek ki şu eksi olacak. Yani ya ikinci bölgede bu noktamız ya da üçüncü bölgede olacak. Devam edelim. Diğer taraftan buraya bakalım. M n küp de sıfırdan büyükmüş. M çarpı n küp sıfırdan büyük. Şimdi n'yi ben sıfırdan küçük bulmuştum. E sıfırdan küçük bir sayının, negatif bir sayının kübünü aldığımızda da sonuç yine negatiftir. Negatif bir sayıyla ben bir m sayısını çarpmışım. N küp negatifti. M'yi çarpmışım. Sonuç pozitif olmuş. O zaman bu m denen vatandaş da ne olmalı? Negatif olmalı. Dolayısıyla B noktası N'ye M noktası nasıl olacak koordinatları? Eksiye eksi olacak. Her ikisi de negatif olacak. Her ikisinin negatif olduğu bölge neresi? Üçüncü bölge tabii ki B noktası üçüncü bölgedeymiş. Geldim iki nokta arasındaki uzaklığa. İki nokta arasındaki uzaklıkta arkadaşlar analitik geometride birkaç böyle şeyi kullanacağız. İşte geometriyle ilgili, üçgenlerle ilgili meseleyi kullanacağız. Bunlardan en önemlilerinden biri de Pisagor bağıntısı. Bir e, spoiler vermiş oldum ama zaten çoğunuz bu davanın ne olduğunu biliyorsunuz aşağı yukarı ama yine de bakalım. Diyelim ki bana A x bir y bir noktasıyla B x iki y iki noktaları verilmiş. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı sormuş olsun. Bu iki nokta arasındaki uzaklıktan bahsediyorsa bu bir dik uzaklıktır değil mi? Direkt bunların arasındaki doğru parçasının uzaklığıdır arkadaşlar. Ona bakacağım. Peki ben bu uzaklığı nasıl bulabilirim? Arkadaşlar benim uzaklık bulmayla ilgili bildiğim şey Pisagor bağıntısı. Eğer ben burada bir dik üçgen elde edersem Pisagor bağıntısından işi bitiririm. Nasıl bir dik üçgen elde edelim? Öyle bir dik üçgen elde edelim ki örneğin bu o dik üçgenin hipotenüsü olsun. doksan derecenin karşısındaki kenarı olsun. O zaman ben bu üçgeni şöyle çizsem. Bakın şöyle bir üçgen çizsem. Bakın bu bir dik üçgen oldu değil mi? Şurası dik. Şu anda şu mavi çizdiğim kenar hipotenüs durumunda. Peki dik üçgende hipotenüsün karesi yani A B uzunluğunun karesi ne demekti arkadaşlar? Dik kenarların kareleri toplamına eşitti. Dik kenarların kareleri toplamı. Bakın bir kenar burası, bir kenar burası. Peki bu mesafe neye eşit? Dikkat ederseniz x ikiden x biri çıkartırsam x iki eksi x bir diye gösterilir bu mesafe. Şu mesafeyi de y iki eksi y bir diye gösterebilir miyim? Gösteririm. Peki Arkadaşlar her zaman böyle çıkmıyor ama yani böyle şimdi böyle tabak gibi işte büyükten küçüğü çıkartarak işi bitiriyorum ama her zaman bunu yapmayabilirsiniz. Şimdi göstereceğim, bir şey söyleyeceğim. Bunu bir yazalım. Şimdi dedim ki dik kenarların kareleri toplamına eşit. Şimdi x iki eksi x birin karesi artı diğer dik kenar y iki eksi y birin karesi. Hocam bazen bazen bizi öyle veriyor ki işte şu değer bundan küçük oluyor. y iki y birden küçük oluyor. x bir de x ikiden büyük oluyor. Yani tam tersi oluyor. Öyle durumda ne yapacağım ben? Büyükten küçüğü mü çıkaracağım? Öyle de yapabilirsin. Küçükten büyüğü çıkartarak da ilerleyebilirsin. Fark eden bir şey yok. Niye fark eden bir şey yok? Şimdi y iki eksi y bir diyorsun ya. E y bir eksi y iki bunun eksilisi değil mi? Bunun mutlak değerini aldın mı da aynı yere ulaşmıyor musun? Evet ulaşıyorsun. E mutlak değerce aynı olan sayıların karelerini aldığında da aynı sonuca ulaşırsın. Ya bu şuna benziyor. Burası diyelim ki üç. E burası ne olur? Eksi üç. E üçün karesiyle eksi üçün karesi aldığın zaman aynı yere ulaşmıyor musun? Ulaşıyorsun. O yüzden illa büyükten küçüğü çıkaracağım ya da küçükten büyüğü çıkaracağım diye düşünme. Direkt sen e, çıkartma işlemini yap ve kare aldığın zaman zaten işler toparlanacak. O zaman, o zaman A B uzunluğuna ne derim arkadaşlar? Kök içinde x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi. Hemen örneğime bakalım. Bu formül arkadaşlar oldukça önemli bir formül. Ne yapacaksın? Formül ezberlemene de gerek yok. Ne yapacaksın? Orada bir Pisagor bağıntısı oluşturacaksın. Ha, çizmen mümkün değil. Yani her zaman, her zaman da çizmeyeceğine göre e, Pisagor bağıntısını düşünerek bu formülü uygulaman mümkün olabilir soruların çözümünde. Gelelim buraya. İki nokta arasındaki uzaklığı sormuş. A B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Hemen yazıyorum formülümü. Düşünüyorum arkadaşlar kök içinde. Şundan şunu çıkartıyorum. Ya da sekizden üç çıkartıyorum. üç eksi sekiz diyelim. Hadi bunun karesi. Artı eksi dört eksi sekizin karesi. Eksi dört eksi sekizin karesi. Hmm. Şimdi üç eksi sekizin karesi eksi beş. Eksi beşin karesi ile beşin karesi aynı şey değil mi? Evet. Eksi dört eksi sekiz, eksi on iki, eksi on ikinin karesi ile artı on ikinin karesi aynı şey. Ha. Demek ki bu üçgen bir, beş, on iki ne üçgeni vardı? on üç üçgeni vardı. Ona benziyor. Nasıl? Bakın dik kenarın birinin uzunluğu beş birim, diğerinin uzunluğu on iki birim. O zaman A B uzunluğu ne olur? on üç birim olur. Veya beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, toplarsan yüz altmış dokuz yapar. O kimin karesidir? on üçün karesidir. Hadi son sorumuza da bakalım. Şimdi gelelim, güzel bir örneğimiz var arkadaşlar. Diyor ki analitik düzlemde eksi ikiye üç ve B bire beş noktalarına eşit uzaklıkta ve x ekseni üzerinde olan C noktasının apsisi nedir? Şimdi böyle sorularda arkadaşlar çizmek mantıklı olabilir ama tavsiyem analitik düzlemi komple çizmeyin. Şöyle bir şey yapabiliriz bakın. Ortadan çizeyim ya. Şimdi benim elimde bir A noktası var. A noktasının koordinatı eksi ikiye üç. Şurada şöyle. Sonra şurada bir B noktası var. B noktasının koordinatı bire beş. Hı hı.
Evet. Bu doğru işte atıyorum mesela nasıl bir doğru bu? Şöyle bir doğru, tamam mı? Sen bu doğruyu ne yaptın? Böyle çizdin. Biraz döndürdün. Fark eden bir şey yok. Aynı doğruyu çizdin. Ne yapacaksın? Bu doğrular bu noktalara eşit uzaklıkta ve x ekseni üzerinde olan C noktasının apsisi nedir? Hmm. Şimdi bunlara eşit uzaklıkta olan bir e, C noktası var. Bunun apsisini soruyor. Şimdi bu şöyle olabilir. Bakın şurada olabilir C noktası. Buralarda bir yerde olabilir. Veya şöyle bir C noktasından bahsediyor olabilir. Bakın şöyle bir C noktasından da bahsediyor olabilir. İşte C noktası şuradadır. Bakın şu iki kenar birbirine eşittir. Veya şuradan bahsediyordur. Veya şöyle bir C noktasından bahsediyordur. Bakın bu ikisi birbirine eşittir. C buralarda bir yerdedir. Bilmiyorum nasıl bahsettiğini. Ben şöyle temsili olarak ortaya yazayım. Fark eden bir şey yok. Yalnız soruda bir bilgi daha vermiş. Demiş ki, demiş ki C noktasının C noktasının özelliği ne? X ekseni üzerinde bulunması. Ha, x ekseni üzerinde bulunuyorsa bu vatandaş, bunu ben böyle x'e sıfır diye yazabilirim değil mi? Niye x'e sıfır diye yazdım? X ekseni üzerindeki bir nokta arkadaşlar, şu nokta atıyorum burası iki ise A noktası ikiye sıfır noktasıdır değil mi? Yani e, ordinatı sıfırdır, apsisinin bir değeri vardır. Şimdi şu ikisi birbirine eşitti. O zaman A C eşittir B C diyebilirim. Ha, e gelin nokta iki nokta arasındaki uzaklık bağıntısını yazalım. A C uzaklığı ne demek arkadaşlar? Bundan bunu çıkar. Yani x artı ikinin karesi olsun orası. Artı bundan da bunu çıkar. Eksi üçün karesi olsun değil mi? Sıfırdan üç çıktı. Eksi üçün karesi. A C uzunluğunun karesi bu. Hocam niye kök almadın? Hadi alalım. Senin gül hatırın için alalım. Al. A C uzunluğu bu. B C uzunluğuna geldik. B C uzunluğu ne demek? X'ten bir çıkardım. X eksi birin karesi artı sıfırdan beş çıkardım. Eksi beşin karesi. Bu da karekök içinde. E kareköklerden kurtulabilirim değil mi? İki tarafta da karekök olduğu için onu kaldırırım. Her iki tarafın karesini almış sayarım kendime. X artı ikinin karesi artı eksi üçün karesi eşittir. Bir adım daha fazladan yazmış bulunuyorum. Eksi beşin karesi. Şimdi burayı düzenlersek bu vatandaşın karesi ne demek? X kare artı dört x artı dört artı eksi üçün karesi dokuz. Buraya geldim. X kare eksi iki x artı bir artı yirmi beş. E x kareler gitti mi? E gitti hocam. Eksi x'i dört x'in yanına alalım. Burası altı x olsun. yirmi beş, yirmi altı, on üç, on üçü de karşıya attım. on üç kaldı. Bak dikkat et. yirmi beş bir daha yirmi altı. dört dokuz daha on üç. Bu on üç karşıya eksi on üç diye geçecek. yirmi altıdan on üç çıktı. on üç kaldı. O zaman x eşittir ne olur? on üç bölü altı olur arkadaşlar. Haydi bir sonraki videoda bekliyorum sizi. Burada da bir doğru parçasını belli bir oranda bölen noktalardan konuşacağız. Videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Başarılar dilerim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.